Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Eğer Sibels World'a ilk kez katılıyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan bildirim alabilmek için zil işaretine basmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Sibels World alt çizgi Instagram sayfamın ismidir. Oradaki videolarımı kaçırmamak için de e, takip almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi tarifime geçelim. Bugün sizlerle güzel bir tavuk yemeği tarifimi paylaşacağım. Lavaş ekmeklerimin arasında şöyle güzel tavuklu bir bohça hazırlayıp üzerine de beşamel sos ve sunumla fırına koyarak güzel bir sunumda e, ana yemeğimi hazırlayacağım arkadaşlar. Bunun için şöyle iki adet tavuk göğsüm var. Yarım su bardağı mısırım var. Buzluk veya konserve mısır kullanabilirsiniz. Kırmızı ve yeşil kapya biberim var. bir adet soğan, beş adet mantar, üç dört dalda maydanoza ihtiyacımız var arkadaşlar. Sebzelerimi şöyle kenara alıyorum. Tavuklarımı kesmeye başlayarak tarifime ilk aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi tavuklarımı küçük küpler halinde keseceğim. Bütün tavuklarımı doğradım arkadaşlar. Şimdi tavuklarımı ocağa koyacağım. Onlar ağır ağır ocakta pişerken sebzelerimi doğrayacağım. Tavuğumu ocağa koydum arkadaşlar. Tavuk ocakta pişerken şimdi bütün sebzeleri şöyle orta büyüklükte küp küp doğruyorum.
Sebzelerimi doğrarken tavuklarım da bu şekilde suyunu çekmeye başladı. Bakın gördüğünüz gibi pişmek üzere. Biraz daha tamamen suyunu çektikten sonra yağını ilave edeceğim arkadaşlar. Sonra sırasıyla sebzelerimi ilave ederek yine pişirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar tavuklarım gördüğünüz gibi e, tamamen suyunu çekti. Şimdi yağını ilave ediyorum. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar yağ koyalım. Yağını koyduktan sonra biraz daha kavuralım. Zeytinyağıyla da şöyle bir iki çevirip e, kavurduktan sonra e, soğanımızı ilave ediyoruz. Doğramış olduğumuz soğanı koyalım. Birazcık soğan kavrulsun arkadaşlar. Soğanlarımızı da biraz kavurduktan sonra biberleri ilave edelim. Mantarımızı koyalım arkadaşlar. Daha sonra da mısırımızı koyalım. Bütün sebzelerimizi ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir karıştıralım. Ocağımızın altı da kısık olsun. Şimdi baharatlarımıza koyalım arkadaşlar. Birazcık tuz, biraz karabiber, biraz sarımsak tozu koyuyorum. Yine karıştırıyorum baharatlarımı koyunca. Dilerseniz birazcık kimyon da ilave edebilirsiniz. Ayrıca bu sebze karışımının içerisine dilerseniz e, havuç da ilave edebilirsiniz arkadaşlar ve e, bebek ıspanaklar da koyabilirsiniz. Damak zevkinize göre sebzelerimizi daha da zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ocağımın e, şöyle tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağın altı da kısık olarak pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Tavuklarım yaklaşık on dakikadır pişiyor. Bakın gayet güzel yumuşamış artık. Şimdi üç dal doğramış olduğum maydanozumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım maydanozu da koyduktan sonra.
Evet, artık ocağımın altını kapatıyorum. Kapağımızı da kapatarak biraz dinlenmeye bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi beşamel sosumu yapacağım. Şöyle bir litre sütümü e, ocağa koydum ılıması için. Diğer tarafta seksen gram tereyağım var. Onu tencereye alıyorum. Tereyağım biraz eridikten sonra ununu ilave edeceğim. Yağım erimeye başladı. Şimdi unumu ilave ediyorum. seksen gram da unum var. seksen gram tereyağına seksen gram un ve bir litre süt kullanarak beşamel sosumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi unu birazcık kavuralım. Unun rengi çok değişmeyecek. Böyle e, iyice sararana kadar kavurmuyoruz. Sadece birazcık şöyle tereyağında çok hafif kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Unumuzu biraz böyle karıştırarak kavurduktan sonra şimdi şurada ısınmış olan sütümü ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle ağır ağır döküyorum. Sürekli karıştırıyoruz. Sürekli karıştırarak pişirmeye devam edelim arkadaşlar. Kalınlaşıncaya kadar böyle karıştırarak pişiriyoruz. Bu arada şöyle çok az tuz ilave edeceğim. Şöyle tuzumu koydum. Çok az da karabiber koyuyorum lezzet vermesi için. Ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Bakın kalınlaşmaya başladı. Beşamel sosum hazır olmak üzere. Şöyle e, göbeğinden köpükler çıkıp bakın yanlardan köpükler çıkmaya başladı. E, ortasından da köpükler çıkıp kaynamaya başladığı anda ocağımızın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Beşamel sosumuz hazır demektir.
Artık ocağımın altını kapatabilirim. Arkadaşlar, şimdi lavaş ekmekli bohçalarımı hazırlamaya geçiyorum. Şöyle paket içerisinde hazır alınmış e, lavaş ekmeklerim var. Şöyle paketinden çıkarttım. Şimdi şurada da hazırlamış olduğum e, tavuğum var arkadaşlar. Burada da e, bir kase kaşar peynirim var. Kaşar peynirimden şöyle tam ortaya birazcık koyuyorum. Daha sonra üzerine şöyle tavuk karışımından koyuyorum. Sonra şöyle iki tarafından kapatıyorum. Şöyle uçlarından da kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir bohça şeklinde şöyle kapatıyoruz. Daha sonra şöyle bir e, uzun kürdanlardan veya şiş kullanabilirsiniz. Bu şekilde batırıyorum ve böyle tepsime alıyorum arkadaşlar. Şimdi beşamel sosum, görüyorsunuz az önce onu da pişirmiştim. Şimdi ondan şöyle kaşıkla alıyorum. Üzerlerine döküyorum arkadaşlar. Hazırlamış olduğum lavaş ekmekli tavuklu bohçalarımın üzerine bu şekilde beşamel sosumu döküyorum. Bolca koyuyoruz. Beşamel sosumu koyduktan sonra şimdi üzerlerine şöyle mozzarella peynirinden koyuyorum. Peynirleri de koyduktan sonra önceden ısınmış iki yüz derecede fırında peynirler eriyip üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar fırında kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğim pişti, fırından çıkarttım. Şimdi e, servis için tabağa alacağım. Keserek de içini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar yemeğimi servis tabağıma aldım. Şimdi şöyle bir tanesini keserek sizlerle içini de paylaşmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, kestim. Gördüğünüz gibi yemeğimizin içini de sizlerle bu şekilde paylaştım. Çok güzel. Bakın hiç kuru da değil. Tam kıvamında sosuyla, peyniriyle mükemmel bir lezzet oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.